Herkese merhabalar. Bugün Didim Efeler Mahallesi Liman Yolu Mini Carrefour'sa mevkindeyiz. Mini Carrefour'sa 75 metre mesafede 3+1 0 kat mülkiyeti alınmış, resmi evrakları bitmiş 0 3+1 triplex bir villanın tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Fiyatımız 6,5 milyon TL'den pazarlıklıdır. Konum olarak dediğim gibi Mini Carrefour'ya 75 metre, Pazartesi pazarı, sağlık ocağı gibi yerlere de 150-200 metre kadar bir mesafemiz bulunuyor. Bölge olarak villalar bölgesi ve emin olun Efeler Mahallesi'nin en güzel, en iyi bölgelerinden birindeyiz. Altyapısı her şeyi tamam. Liman yoluna hemen dibindeyiz. Çok güzel konumda. Şu an bölgedeki dubleks daireler dahi arkadaşlar 5-6 milyon bantlarına çıkmışken güzel, uygun fiyatta bir müstakil bahçeli ev gezeceğiz. Villamız yapı olarak dörtlü nizam olarak inşa edilmiştir. Arkadaşlar arka cephedeyiz. Şöyle bir girişimiz var karşıda gördüğünüz gibi. Bu alan size ait, şu gördüğünüz duvardan itibaren size ait. Elektrikli panjurlarımız mevcuttur. Şöyle bir göstereceğim bahçe alanınızı. Bahçe mobilyalarınızı atacağınız alanlar burada. Buraya güzel bir çim de ekebilirsiniz. Bir bostan olarak da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Salondan bu alana bir geçişimiz var. Şöyle devam edeceğim. Kat kalorifer tesisatları halledilmiş. Şöyle gördüğünüz gibi su saatimizin yeri burada. Havalandırma penceresi mutfağımızın, gördüğünüz gibi elektrikli panjurlar mevcut. Kat kalorifer tesisatı kombinin yerini görüyorsunuz. Şöyle arkadaşlar çeşmemiz, bölgeyi buraları yıkamak için de bir çeşmeniz var. Klima tesisatları zaten çekilmiş. Ayrıyetten de bilginiz olsun, sanırım 2025 gibi bir doğalgaz meselesi var. Halledilecek gibi inşallah Didim'de de. Şöyle bir çelik kapımız var. İçeri doğru geçeceğiz çelik kapımızdan. Arkadaşlar şöyle içeri girdik. İçeri girdiniz, solunuzda U şeklinde bir mutfak alanı, gömme alanda sizi karşılıyor. Sağınızda ise şöyle bir salon alanı mevcut. Tavanlarda spot aydınlatmalar, içlerde led havuzları mevcuttur. Şöyle size mutfağı tekrar göstereyim. Bulaşık makinamızın yerini görüyorsunuz. Şöyle lavabomuz, armatürlerimizi görüyorsunuz. Kızaklı bir penceremiz var, açıp havalandırmak isterseniz. Elektrikli panjurlar. Şu an içeride elektrik olmadığı için size bunu gösteremiyorum. Ama gördüğünüz gibi aplikleri de burada.
Fırınımızın yerini gördünüz. Set üstü ocağımız, davlumbazımızın yeri burada. Buzdolabımız, geniş bir buzdolabının sığacağı alanda yine burada arkadaşlar. Kullanışlı bir mutfak. Hemen böyle salondan ayrı gibi. Şöyle salon alanımız. Şöyle bir yemek masası atabilirsiniz. Oturma grubunuzu bu alana verebilirsiniz. Karşıya televizyon üniteniz gelecek. Gördüğünüz gibi klima tesisatları önceden çekilmiş arkadaşlar. Buradan bahçe alanınıza çıkış yapıyorsunuz. Duvar üstlerine yan tarafta da gördüğünüz gibi bir ne yapabilirsiniz? Çitle, çim çitle şöyle bir kaldırabilirsiniz. Güzel bir alan. Mesela bazı burada dörtlü villalar bu alanı yüzme havuzu koyarak da değerlendirmişler. Mesela İngiliz komşularınız var. Onlar mesela yüzme havuzuyla değerlendirmişler. Tabii sizin yaşam tarzınızla alakalı bir şey. Ben havuz değil de denizi istiyorum derseniz denizde zaten şurada 2 kilometre var, yok zaten arkadaşlar. Merdiven altı gördüğünüz gibi lavabo WC olarak değerlendirilmiş. Üst kata doğru çıkacağım. Elektrik olmadığı için bunu göremeyeceksiniz. Merdiven başlarında sensörlü spot aydınlatmalar bulunuyor arkadaşlar. Aynı zamanda yine merdiven boşluğunda bir aydınlatma apliğimiz var. Birinci katımıza geldiğimizde arkadaşlar toplamda 2 tane banyomuz, 3 tane WC'miz var. Aşağıda bir WC'yi gördük. Burada bir banyo, WC alanımız var. 2 tane yatak odamız, bir balkonumuz, bir de gördüğünüz gibi termosifon ve çamaşır makinesinin alanını görüyorsunuz. Şöyle göstereceğim. Hemen sağdaki yatak odasından başlıyorum. Şöyle bir tek ya da çift kişilik yatağınızın alanı mevcut. Klima tesisatları çekilmiş. Karşıya 2-3 kapaklı bir gardırop. Burada bir Fransız balkonumuz bulunuyor. Doğu cepheli, sabah güneşini alıyor. Arkadaşlar bu şekilde. Devam ediyoruz. Holümüz, bu kattaki holümüz gayet geniş, güzel. Burada da aslında çamaşır makinesi, işte termosifon yeri. Bir mobilyacı getirip güzel bir dolap yapılabilir bu alana. Çok şık olacaktır. Şu görüntü kirliliği gidecektir. Hemen sağımda banyo WC'miz. Aynalı dolaplarımız iki kapaklı. Şöyle lavabomuz, gömme rezervuar klozetimiz, duşakabin alanımız, havalandırma penceremizi görüyorsunuz arkadaşlar. Evet.
İkinci yatak odamıza geçeceğiz. Ebeveyn yatak odası da diyebilirsiniz. Hemen hemen en kullanışlı yatak odalarından biridir. 15 metrekare kadar bir kullanım alanı var. Çift kişilik bir yatağınız bu alana gelir. Yine 3-4 kapaklı bir gardırobu bu alana getirebilirsiniz. Arkadaşlar makyaj masası gibi alanlar da mevcuttur. Burada küçük bir balkonumuz var. Bunu işte ne için kullanabilirsiniz? Bu katta bir çamaşır makinesi alanı vardı. Çamaşırları kurutmak, sigara içmek için de kullanabilirsiniz. Klima tesisatını görüyorsunuz. Bütün odalarda mevcut. Üst kata, teras katımıza çıkacağız. Bir yatak odamız, banyo vereceğimiz ve bir terasımız bulunuyor. Evet, bu kata geldik. Hemen sağımda bir yatak odası, karşımda terasın kapısını görüyorsunuz. PVC bir kapımız var. Terasa bir de yatak odamızdan da geçiş yapılabiliyor. Bu güzel bir şey. Hep söylüyorum yani bazen ortak bir geçiş yapmıyorlar terasa. Sadece yatak odasından geçiş sağlatıyorlar. Yani misafir geldi mi yatak odasından terasa gitmek zorunda kalıyor. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Gömme rezervuar bir klozetimiz. Üstte de mesela bir şeyler koyabileceğiniz bir alan var. Hemen burada bir lavabomuz. İçerisi biraz karanlık olabilir. Şöyle bir aynalı dolabımız. Sağımda da şöyle bir duşakabin alanımız mevcuttur. Yani bu banyo aslında buradaki yatak odasının ebeveyn banyo WC'si gibi olmuş. Şöyle bir çift kişilik yatak getirebilirsiniz. Bu alana bir gardırop, yine klima tesisatlarını görüyorsunuz. Tavanlarda avize için alan bırakılmamış burada. Sadece spot aydınlatmalar bulunuyor. Elin bir çıkışlar yatak odalarında mevcuttur. Şöyle güzel bir terasımız var yine arkadaşlar. 20 metrekare kadar bir terasımız var. Üstü pergolesi her şey yapılmış. Üstü kapatılmış gördüğünüz gibi. Burayı kapatmak isteseniz arkadaşlar cam mekanlarla burada yine bir kalorifer tesisatı buraya kadar getirilmiş. Bu alana kadar çekilmiş. Yani çok güzel olur. Özellikle kışın. Yani cam mekanla kapattığınızda kışın da burayı işte kaloriferi de peteklerinizi döşedikten sonra güzelce kullanabilirsiniz bu alanı. Sahiplerine şimdiden hayırlı olsun. Video izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Esenle kalın, sağlıcakla kalın.